Şöyle yaşatanlar, selamlar, günaydınlar. Bir yol alalım. Şu an devam ediyorum. Barınaklara geçmek üzereyim. Barınaklar buralarında geçiyorum şu anda. Yürümeye devam. Yürümek hayatımın parçasıdır. Yürürüz her zamanki gibi. Ee, Antalya'da son günler. Sonra rotayı Fethiye'ye çevireceğiz inşallah. Black sırrımız Cuma günü yola çıkıyorum. Ee, Fethiye. Ölüdeniz vesaire tarafları. Her neyse. Bugün bir Antalya semalarında bir yürüyeyim dedim. Sahil kenarından güzel bir video yapalım dedim. Ee, güzel bir video olsun. Güzel bir gün olsun. Son günden herkese günaydınlar tekrardan. Bugününüz güzel. Neşeli, bol geçsin. Ee, fazla çok yazmasın. Şimdi gezginciyle baş başa bırakıyorum birazcık. Ondan sonra tabii ki alacağım. Şu anda bulunduğumuz mevki barınaklar. Geçtik. Terası'ya yaklaştık. Terası'ya yaklaştık. Bulunuyorum. Şimdi bu aradan az ileriden sahil yoluna devam edeceğim. Kolay gelsin. Sahil yolundan devam edeceğiz. Ondan sonra sahil yolunda biliyorsunuz klasik yürüyüş güzergahımda yürüyeceğiz. Hastaksiye selamlar olsun. Devam ediyorum. Şöyle bir kayıt alayım dedim. Yürüyüş kaydı olsun dedim da. Ee, güzel bir video. Partlayalım bunu da diyorum. Ee, görmüş olduğunuz gibi Antalya semalarından. Güzel. Selamlar. Ama bir değişikliği ilk bir değişiklik yaptık. İlk defa sabah sabahleyin bir yürüyelim dedik. Normalde biliyorsunuz akşam yürüyorum ben. on kilometre, beş kilometre gidiş, beş kilometre geliş, on kilometre toplam tutayla. Hadi bakalım. Yine sizi yolda bırakıyorum. Antalya yeşiliyle, doğasıyla, mavisiyle cennet bir şehir ya. Vallahi Antalya'da yaşamanızı öneriyorum ama Temmuz Ağustos'ta gelmeyin buraya. Çok sıcak. Kavrulursunuz. Görmüş olduğunuz gibi Antalya Muratpaşa Belediyesi'nin önünden geçiyorum.
MuratpaşaBelediyesi. Onlara gidiyor. Gidiyor. Atatürk Kent Meydanı. Simitçi ablama selamlar olsun. Kolay gelsin. Şu an Teraslı'ya yaklaştım. Teraslı'ya az kaldı. Şimdi Teraslı'ya geldik sayılır. Ee, bir dakikadan, bir iki dakikadan Teraslı'dayım. Ondan sonra sahil yoluna geçeceğim. Ee, zaten Teraslı'yı da bir geçelim. Sonra sahil yolda yine kayıt alırız zaten. Ee, hadi bakalım. Ben bir şimdi bir fotoğraflarım zaten hepsi yanımda. Hadi bakalım. Biraz daha sizinle baş başa bırakıyorum Antalya yollarına. Ondan sonra sahilde, sahil yolunda, Eskiler yolunda görüşeceğiz. Antalya Terası. Lara'nın en nezih A V M'lerinden bir tanesidir TerraCity. Decathlon'dan tutun, MediaMarkt'tan tutun, Gap'ten tutun, Skechers'dan tutun, Kotan'dan, Amatan, Sinema P'den tut, Kemal'den tut, Toptancı'dan tutun. Her şey var. Boyner bile var. Şimdi bir ileride bir bilgilendirme yapacağım. Sonra part bir bitsin. Part bitti. Part biri bitirdikten sonra görmüş olduğunuz gibi devam edince bir yüz metre sonra kapalı otopark var. Şuralarda görmüş olduğunuz otopark. Yani buralarda da iki park var ancak belediyenin olduğu için ücretli. Burası ise ee, çevre geniş. Şu anda Barınaklar Bulvarı'ndayım hala. Ee, Teresinde hızlıca şeyini göstereyim. Kapalı otoparkın girişine nasıl ulaşacaksınız ona böyle göstereyim. Ondan sonra şey yapalım. Ee, sizin adına sahil yoluna inelim. Sahil yolunda zaten kayıt alacağız.
Gösteremeyeceğim. Çok sıcak. Biliyorum bu saatte sıkmamam gerekiyordu ama hem uyuyamadım hem uyku kaçtı biraz. Uyku kaçınca e gidelim dedik malum bizde. Kayıt alıyor değil mi bu? Aynen bu kayıt alıyor ama. Hadi bakalım. Part ikide görüşmek üzere. Tekrardan selamlar. Eskiler yolundayım ben itibariyle. Eski Lara yolu. Şimdi birazcık şuradan bir deniz manzarasına biraz bakacağım. Birazcık çalışacağım aletlerde. Ondan sonra güzel bir partik yapacağız. Ondan sonrasında gidiyoruz. Belediyelere geldik. Anlatmaya gerek yok. Orada da yüzenler var. Orada da herhalde İnciraltı gibi bir plaj var. Görüyorsunuz an itibariyle insanlar orada yüzüyor. Ee, burada binalar var. Park var. Eskiler yolu, yürüyüş yolları. Az ileride dondurma dükkanı var. Durumlar böyle. Ben Kerempınar'ına giriyorum. Biraz da benim ileride atladım ona doğru. Denerim. Burada bir plaj varmış. Denemek lazım ama çok da şu an bir plaja benzemiyor açıkçası. Acaba ee, İnciraltı burası mı oluyor? Olabilir. Olabilir. İnciraltı burası olabilir. Ee, şimdi ben kamerayı sabitleyeceğim artık. Hareket yapmaya başlayacağım. Hadi bakalım. İlk bu makineden başlayalım. Islak değilse hazır. Kuru. Güzel. Şimdi, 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 şimdi. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Çantayı buraya bir takalım önce. Çantayı taktık. Şimdi başlayacağız. Haydi bakalım. Biraz ayaklarında ıslaklıklar var. bir, iki, dört, beş, on sekiz, on, yeterli. Şimdi asıl mevzuat bisiklet olacaktı burada. Bisiklet nerede acaba? Bir gidelim bisiklete. Bisiklet neredesin bisiklet?
Bisiklet. Bir bisiklet arayalım. Bu bisiklet parkta yok mu acaba? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Tamamdır. Hepsi tamam. Tam karşıda. Görmüş olduğunuz gibi. Bisiklet tam karşıda. Hadi şimdi bir gidelim, biraz da pedal çevirelim ya. Bacak kaslarımız çalışsın. Değil mi? Part ikiden herkese tekrar merhaba demedik. Merhabalar diyelim. Tekrardan. <laughs> Eee. Şimdi bu güzel bir parkur olsun. Editleri. Evet, bakayım. Evet. İşte. İşte geldik. Şimdi pedal çevireceğiz. Ee, işte GoPro'yu ben sabitledim buraya. Sizi çeksin burada, tamam mı? Hem biraz ben spor yapıyorum şimdi. Oh. Çok sıcak. Çok da yoruldum. Ee, ah yeter. Tamamdır. Şimdi Eskiler yolundan yürümeye devam edeceğiz. Şuradan yukarı çıkıp Teris'in arka paralellerinden fırına burayı yani biliyorsunuz malum konuklarım var. Buradan Çağ Çorlulardan gelen Erol abim Sayın Yıldız ee, sen Erol Yaman'a Erol Yaman, selamlar olsun sana da buradan. Eskiler yolundayım. Yürüyorum. Yürüyüşe çıkayım benim Erol Yaman. Evet, bu videoyu izliyor olacaksın zaten Erol Yaman. Bu videoyu izliyor olacaksın zaten Erol Yaman. Evet Erol Yaman. İzliyor olacaksın. An itibariyle Eskiler yolundayım dostlar. Ee, Eskiler yolundan devam edeceğim. Şimdi buradan yürüyorum. Şimdi biliyorsunuz gelişiyle buradan araçlar bir gitsin. Alacağım. Trafik parkı. Burada trafik ışıkları vesaireler var. Onları yapmışlar. Şimdi birazdan kapatacağım ben part ikide. Part üçte görüşeceğiz. Haydi bakalım part üçte görüşelim. Part üçten merhabalar. Simitlerimi de Simidin Park'tan vesairelerimi aldım. Yürüyüşü de tamamlamak üzereyiz. Değerli sakinler desem. Değerli dostlar, takipçiler, arkadaşlar. Ee, Bunu bir aksatacağım çünkü Fethiye videoları falan gelecek bu önümüzdeki hafta, bu hafta. Sonra ee, üç tane dört üç video daha koymam gerekiyor. Ee, şimdi hadi bakalım. Yolu size bırakıyorum ben. Ondan sonra video görüşelim. Yol, yola bir çıkın. Ondan sonra sizi doğayla, yeşille baş başa bırakacağım birazdan. Evin orada da ee, finish'i veririz. Hadi bakalım. Eyle, yollar sizin, yollar bizim olsun. Haydi bakalım. Şöyle yapalım. Kamerayı bir açısını değiştirelim. Heh. Şimdi oldu. Ben şimdi birazdan eve doğru yol alacağım. Ara karıştı. Şu aradan gireceğiz. Kayıtlı değil mi? Kayıtta. Antalya'nın cep kontrolleri böyle. Evet, kısa bir yürüyüş oldu. Sahil yolunda. Eskiler yolunda biraz yürüdük. Biraz attık. Ee, hem de alışverişimizi yaptık. Güzel bir vlog oldu bence. Lara tarafında da birazcık gezinti oldu. Şimdi de eve doğru gidiyoruz. Bir beş on dakika, beş altı dakikadan evde olacağız. Ee, Sergenler Kuru Yemiş Fener Şubesi. Ee, dediğim gibi güzel videolar Fethiye'de gelecek. Su altı olsun, su üstü olsun, doğa olsun, bilmem ne olsun, vesaire olsun. Ee, buradan girdim. Tam karşıda benim size zaten. Sen ne kadar şirin bir köpeksin ya. Çok güzel bir köpek. Ha? Tam karşıda bloklarda benim ev. Orada. Yolun sonunu bir yürüyelim ya. Aslında çıkma. Aha, kaç kaybı gördüm.
Güneşin doğuşunu görüyorsunuz herhalde. Vallahi yani arkadaşlar, siz siz olun. Böyle sıcaklarda dışarı çıkmayın ya. Antalya gerçekten lanet bir şehir oldu ya. Bu sene özellikle korona, Covid'den dolayı vesaireden dolayı lanet bir şehir oldu buraya. Yani nasıl diyeyim? Lanet bir şehir ya. Uğramayın bence. Temmuz, Ağustos'ta gelmeyin abi buraya. Çok sıcak. Temmuz, Ağustos off time demeniz lazım. Yine Covid on dokuzdan dolayı bir güzel bir park var. Çekeyim dedim. Ee, yine Covid on dokuzdan dolayı dünya genelinde gene güzel. Eski sıcaklığı yok ama nem insanı bu Antalya'da öldürüyor. Görmüş olduğunuz gibi nem insanları öldürüyor. Heh, hafif bir esinti var. Orası ayrı. Ama velaketinde Temmuz Ağustos Antalya mı? Asla. Gelme, pişersiniz burada. Biz pişiyoruz. Siz pişmeyin. Ben de şu anda gelmiş bulunuyorum zaten. Orası bitti. Yürüyüş bitti. Kedicik merhaba. Kaçtı. Neyse. Zaten videonun sonuna doğru geldik. Sonuna doğru da geldik, geldik zaten. Evet. Eve geldik. Biz de eve girelim. Finish, finishleyelim burada. Bataryanın durumuna göre şarja takarım. Yürüyüş iyi geldi ama ben de bittim. Hazır başında şuradan girelim. Arkadaşlar Tayfa kanalına abone olmayı, videoları beğenmeyi, kanala destek vermeyi unutmayın. Arkadaşlar desteklerinize ihtiyacım var. Ya kanalı beraber, birlikte hep beraber büyüteceğiz. Abone sayımızı hep beraber artıracağız inşallah. Ee, kanal ismini değiştirebilirim. Aklımda birkaç tane fikir var. Ee, dediğim gibi kanala abone olup video beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu oluruz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşelim. Haydi bakalım.